Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body, hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body. Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body, hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body.
Hani bazı tatların yerini asla dolduramazsınız, gözünüz hep onu arar ya. Benim için de Dimes'in ekşi elması öyle. Her bir şubesinde bulabileceğiniz mükemmel bir tat, tam aradığım ekşilikte. Sizlere de tavsiye etmek istedim. Oğlum da çok severek içiyor. Kahvaltılarınızda, iftar sofralarınızda tercih edebilirsiniz. Yemeklerin yanına çok yakışıyor. Mutlaka deneyin.
Dostlar sırtımdan vurdu vurdu, yürüdüm yollar zordu zordu. Yaşadım beni yordu yordu, yalan dünya her şey yalan. Nedenini sorma, beni daha yorma, arayıp da.
Ben geldim. Ama söze nereden başlanır inanın bilmiyorum. Geçen sefer geçirdiğim o cinnetten sonra, Instagram'daki yaptığım o paylaşımdan sonra çok fazla mesaj aldım ve kendimi bu açıklamayı yapmaya borçlu hissediyorum. Bir süredir bildiğiniz gibi zorlu bir süreçten geçiyorum. Bu bir imtihan ya da yaşanılması gereken, benim ders almam gereken bir konuydu. Burada ne kadar her şeyimizi paylaşsak da paylaşmamamız gereken ya da paylaşamayacağımız konular olabiliyor. Haliyle her şeyi benim size bütün şeffaflığıyla bahsetmem söz konusu bile değildi. Her şeye şahitsiniz. Biz çok zor kavuştuk. Çok zorlu yollardan geçtik. Son zamanlarda fark ediyorum da gerçekten burası beni çok yıpratmış, çok yormuş. Olabildiğince bu konuyu buraya aktarmamaya çalışacağım ve bir süre sonra bu videoyu da sileceğim. Sizden ricam, benim o görüntülerimde silerseniz sosyal medyada dolanmazsa çok sevinirim. Bana yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden bir tanesi bu olur. Birkaç habere denk geldim. İntihar ettiğimle alakalı bir şeyler paylaşılmış. Ona ithafen iyi olduğumu söylemek için çekiyorum bunu size. Bir şeylerin artık zamana bırakılması gerektiği kanaatine vardım. Oturdum, düşündüm. Bu yokluğumda bunu değerlendirdim. Gerçekten her şeyin ilacı zaman. Belki de zaman. Bu süreçte oğlumla, eşimle vakit geçirmek zorundayım. Çünkü ben yani kaç aydır böyle yaşayan bir ölü gibiyim. Şu an farklı bir yerde yaşıyorum. Oğlumla vakit geçirmeye çalışıyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Bir süre sonra bu videoyu da kaldıracağım. Tamamen böyle aklımdan silmeye çalışıyorum her şeyi. Sizden böyle çok gönülden istediğim bir şey olacak. Böyle çok gönülden istiyorum ama bunu. Beni daha önce böyle görmediğiniz için telaşınızı anlayabiliyorum. Ben de kendimi daha önce hiç böyle görmemiştim.
Bir şeyleri böyle iyileştirmeye çalıştığımızı söylemek isterim. Sizden böyle çok gönülden isteyeceğim şey şu olur. Dua edin olur mu? Onun da duaya çok ihtiyacı var.
Bahtına bir güzel düşer. Sen de tek benim yadıma düştün, nazende.
Oğlumun çok sevdiği, çok faydalı Beo arı ürünlerinin çocuk şotunu denemenizi şiddetle tavsiye ederim. İçeriğindeki saf Anadolu propolisi sayesinde çocukların beslenmesi artık kat kat daha verimli hale geliyor. Beo çocuk şotu doğal içeriğiyle günlük C vitamini ihtiyacını tamamen karşılıyor. Üstelik bal ile tatlandırılmış, tadı mükemmel ve koruyucu madde de içermiyor. Çocuklar çok seviyor.
Senin yüzünden hayatımdan bıktım, bıktım, yoldan çıktım, kalbimi sana verdim, kırdın çöp gibi döktün.
Hey Lafata, Şeri Yezdan, Mera Mevla, Haydar, Haydar, Ahiye.
Hey, Soulja Boy, can I get Yo, Arab, I really.